Anadolu toprakları üzerinde tüm heybetiyle gezinen bir avcı vardır. Anadolu Parsı. Hedefine odaklanması ve kısa sürede amacına ulaşmasıyla meşhurdur bu pars. Tıpkı iki bin üç yılında geliştirilen ilk milli işletim sistemi dağıtımımız PARDUS gibi. İşte PARDUS işletim sistemi adını bu güçlü yırtıcının bilimsel isminden alır. TÜBİTAK ULAKBİM'in bir projesi olan PARDUS işletim sistemi, bu özel yırtıcının sadece adını değil, birçok özelliğini de almıştır aslında. Çevikliği, kararlılığı ve hedefine her zaman ulaşması gibi.
PARDUS İşletim Sistemi, TÜBİTAK tarafından KOBİ ve kamu kurumlarının kullanımı için oluşturulmuş bir milli işletim sistemi dağıtımıdır. KOBİ ve kamu kurumlarında yaygınlaştırmanın kolay ve hızlı olabilmesi için birçok alt projesi bulunmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı için geliştirilmiş ETAP bunlardan bir tanesidir.
PARDUS, çevikliğiyle kendisini Fatih Projesi kapsamında kullanılan etkileşimli tahtalara da adapte etmiştir. ETAP, Pardus'un etkileşimli tahtalar için tasarlanmış özel bir sürümüdür. ETAP'ı farklı kılan, öğretmen ve öğrencilerimizin kolay kullanmaları için geliştirilmiş olmasıdır.
E, Pardus'un bir Türk işletim sistemi olması öncelikle e, bizim e, gurur duymamızı sağladı. E, bizim işimizi kolaylaştıracak şeyleri e, öneri olarak getirdiğimizde çok kısa bir sürede e, bu önerilerimizi gerçekleştirdiklerini gördük.
E, TÜBİTAK'tan arkadaşlarımız geldi. Pilot okul seçildik bu konuda. E, çok da hoşumuza gitti işin doğrusu. Genç de bir kadroya sahibiz okulda. İyi şeyler olacağını düşünüyorum. Projeyi destekliyoruz. Çok iyi bir proje.
Seminere arkadaşlar geldiler. Çok güler yüzlü, çok istekli. Yani gözlerinde görüyorduk o ışıltıyı.
Neden ETAP? Çünkü kolay erişilebilir etkileşimli tahta içerikleri, öğretmen ve öğrencilerimizden alınan geri bildirimlerle sürekli yenilenme, Türk mühendisleri sayesinde tüm gelişmelere açıklık, ders içeriğinin tek tıkla çıkarılabilir diskinizden tahtanıza transferi, birden fazla parmakla dokunuş komutları, çoklu özelleştirilmiş tahta alanları, ilginin öğretmene dönmesini sağlayan ekran karartma modları. Hepsi ETAP içerisinde. İşte PARDUS ETAP'ın yenilikçi bir yaklaşımı daha. Özel sanal klavye. Özgün tasarımı, çoklu dil desteğiyle tam bir klavyeyle tablet klavye görünümü hibriti.
PARDUS etkileşimli tahtalar, yetkili kişiler tarafından uzaktan tek bir merkezden kontrol edilebilir. Üstelik bu işlem, internet trafiğinin yoğun olmadığı ve kullanıcının rahatsız olmayacağı bir saatte de yapılabilir. Türkiye'de eğitim alanındaki verimin PARDUS etabıyla artacağına olan inancımızla çalışmalarımıza ara vermeksizin devam etmekteyiz.
Sadece öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin istekleri doğrultusunda geliştirilmiş olması aslında ETAP'ı en özel kılan şeydir. dört aylık ciddi bir analiz çalışmasının ardından öğretmenlerin yaşadıkları güçlüklere çözüm üretilmek için geliştirildi PARDUS ETAP.
PARDUS etkileşimli tahta projemizin eğitimde kullanılmasının gerek ülkemizde açık kaynaklı ve özgür yazılımların yaygınlaşması, gerekse de genç nesillerimizin bu farkındalığa erken ulaşmaları bakımından çok önemli bir aşama olduğunu düşünüyorum. Etkileşimli tahta projemizin sadece yurt içinde değil, yurt dışında da ses getiren bir proje olarak yaygınlaşacağına inanıyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız ve YEYTEK başta olmak üzere okullarda bizlere yürekten destek veren PARDUS gönüllülerimiz ve bu projeyi hayata geçiren teknik ekibimize teşekkür ediyorum.
Unutmayın, işletim sisteminiz Pardus'sa geleceğe güvenle bakıyorsunuz demektir. Özgürlük için PARDUS.